Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan gelen göz kamaştırıcı görüntüleri topladık ve özel video hazırladık. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalın. Başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri herkesi hayran bırakmaya devam etmektedir. Güzelliğiyle göz kamaştıran Sıla Türkoğlu'nun en özel, en güzel karelerini kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.